1 Mayıs'ı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2009'dan bu yana resmi tatil olarak kutluyoruz. Cumhurbaşkanımızın her vesileyle ifade ettikleri gibi işçilerimizin hakkının, hukukunun korunması için yapılan tüm gayretleri canı gönülden destekliyor. Emekçi ve işçilerimizle İstanbul'umuz için omuz omuza hep birlikte çalışıyoruz. Sevgi, saygı, sağlık, huzur için, daha güzel bir dünya için el ele veriyor, emek veriyoruz. Alnımızın teri İstanbul için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Tüm işçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü tebrik ediyorum.
Kerkük zindanına attılar beni. Kerkük zindanına attılar beni.
Müthiş bir atmosfer. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum Sayın Valimize bu ince davranışı gösterdi ve bizi bu konser için layık gördü.
Gözlerimde son bir bulut gül pembe. Hala hep seni arar, seni bekler gül pembe.
Çok naziksiniz. Gerçekten bizi çok onur ettiniz. Sağ olun. Eminim tüm İstanbul'u ve Türkiye çok beğenmiştir bu organizasyonu. Sağ olun. Var olun Sayın Valim.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun, kimse almaz. Annene bak, gör halini.
Yerin 76 metre altında bir konser verdik işçi kardeşlerimize, işçi kardeşlerimiz dolayısıyla 1 Mayıs'ta. Bir kere 1 Mayıs için bütün sağlık çalışanlarımız, sağlık emekçilerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerimizin, tüm işçilerimizin bayramını kutluyorum. Tüm halkımızın bayramını kutluyorum. Çok heyecanlıyım. Yani bu yani benim tarihimde böyle bir konser yok. Yani inanılmaz güzel bir sahne oldu. Tabii buradan Sayın Valimize de çok teşekkür ediyorum. Kendi fikriymiş bu. Çok ince bir fikir. İstanbul'a yakışıyor. Çok güzel oldu yani bu şekilde. Teşekkür ederim. Sağ olun.